Şarkıcı Gülşen Çolakoğlu, avukatı Gold Mimir'in yayınladığı Instagram hesabından 10 ay hapis cezası. 30 Nisan 2022'de İstanbul'da yargılanan Gülşen Çolakoğlu'ya ilişkin karar, İmam Hatip liseleri için sözlerinin gerekçesiyle yargılandı ve dün ilan edildi. GD'nin insanları nefret ve düşmanlığa kışkırtma suçlamasıyla 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezasını talep eden Çolakoğlu'dan. Gülşen, hapis cezası haberinden sonra, avukatı Altez Mimir'in açıklaması Instagram hesabında yayınlandı. Açıklama aşağıdaki gibidir. Bugün, müşteri Gülşen'i yargılayan mahkeme, 10 ay boyunca, TCK 2161 Halk ve nefret ve suçunu işlememeli, ancak adli karar herhangi şekilde beraat ettirilmelidir. Ancak yargılanma hakkını, hatta tamamen farklı suçtan farklı suç bile savunma hakkı, 2 halkın kısmı, sosyal sınıf, din, mezhep, cinsiyet, kamu aşağılama farkına dayanan bölge cezalandırıldı. Hem müşterimizi, hem de savunmamızı hakkımızı kısıtlayan ağır hatadır. Yasal bir devlet bu noktada, suçun kalitesini değiştirme, paragraf 1, davalı başlıklı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 226. maddesi, suçun yasal niteliğinin değiştirilmesinden önce bilgilendirildiğine ve savunmayı yapılabilecek bir eyalette yapın, iddianamedeki yasal unsurlar yasada belirtilmiştir. Yasanın kınanamaz mahkemenin ağır hatasını açıkça ortaya koyamaz. İddianame açıkça TCK 2161'dir, müşteriye suç suçunu savunma hakkı verilmez. Ancak müşteriye TPC 2161'den başka bir yasa makalesinden hüküm giymesi olarak mümkün değildir. Talimat duruşmalarını bile terk etme kararı olmadan TEK'nin 2162 maddesi kapsamında cezalandırılmanın söylemenin olduğunu söylemenin söylemek mümkün değildir. Duruşmada şikayetçi pozisyonunda olan 702 kişiden bazıları. TPC 2162 tarafından yapılan başvurular tarafından yapılan ağır hatanın düzeltileceğine ve müşterinin beraatine karar verileceğine inanıyoruz. Çünkü bu yasal bir zorunluluk durumudur.